Arkadaşlar merhaba, videomuza hoş geldiniz. İstanbul Üniversitesi Açıköğretim Fakültesi güz dönemi ara sınavları dün ve bugün yapıldı ve sona erdi. Öncelikle hepinize geçmiş olsun arkadaşlar. İnşallah sınavınız güzel geçmiştir. Sınavla ilgili arkadaşlar yorumlarınızı videonun altına yazabilirsiniz. Sınavınız nasıl geçti? Özellikle sınava ilk kez giren arkadaşların yorumlarını bekliyoruz. Sınavlarda zorlandınız mı? Nasıl geçti? Herhangi bir sıkıntı yaşadınız mı? Sınavla ilgili düşüncelerinizi videonun altına yazabilirsiniz. Auzef'te ilk kez sınav soruları ve cevapları da yayınlanacak arkadaşlar. Önümüzdeki sınavlarda da yine yayınlanacak. Daha önceki sınavlarda sınav soruları ve cevapları yayınlanmıyordu. Bu sınavdan itibaren sınav sorularınız ve cevaplarınız da yayınlanacak. Sınav sorularınıza ve cevaplarınıza nereden erişeceksiniz arkadaşlar? Bundan kısaca bahsedeceğiz. Sınav sorularına ve cevaplarına erişebileceksiniz arkadaşlar. Yayınlandığında erişebileceksiniz. Ve de sınav sorularına itirazınız varsa itiraz da edebileceksiniz. Sınav sorularınız ve cevaplarınız arkadaşlar bugün yayınlanacak. Saat 23.59'dan sonra yayınlanacak. 15 Kasım saat 23.59'a kadar yani 2 gün sınav sorularına ve cevaplarına erişebileceksiniz ve itirazda bulunmak isterseniz itiraz edebileceksiniz. 15 Kasım saat 23.59'a kadar süreniz var arkadaşlar. Yani 2 gün sınav sorularına ulaşabileceksiniz ve sınav sorularına itirazınız varsa itirazda bulunabileceksiniz. Sizlere tavsiyemiz arkadaşlar, sınav soruları yayınlandığında bilgisayarınıza, telefonunuza indirin. Daha sonraki süreçte kullanmak isterseniz veya bakmak isterseniz sorular ve cevaplar yayınlandığında bilgisayarınıza, telefonunuza indirin. 15 Kasım'dan sonra erişemeyebilirsiniz. Sınav soruları sistemden kaldırılabilir. Sınav sorularına nereden ulaşacaksınız arkadaşlar? Onu da kısaca gösterelim. Şu an sınav sorularınız yayınlanmadı. Sınav sorularınız saat 23.59'da yayınlanacak. Buradaki duyuruya göre saat 23.59'da yayınlanacak. Yayınlandığında tekrardan ayrı bir videosunu yine hazırlayacağız. Sınav sorularına ve cevaplarına arkadaşlar Aksis'e giriş yaptıktan sonra öğrenme yönetim sistemine giriş yaparak ulaşabileceksiniz. Öğrenme yönetim sistemine girdikten sonra arkadaşlar şurada sınav işlemleri var. Buraya tıklayarak sınav sorularına ve cevaplarına şuradan erişebileceksiniz. Sınav kitapçığından erişebileceksiniz. Şu an baktığımızda arkadaşlar hiçbir şey göremiyoruz çünkü henüz kitapçıklar yayınlanmadı. Sınav sorularınız ve cevaplarınız arkadaşlar saat 23.59'dan sonra yayınlanacak. Ve salı günü saat 23.59'a kadar yani 2 gün burada olacak. Sınav sorularınıza ve cevaplarınıza arkadaşlar buradan ulaşacaksınız. Soru ve cevaplara itirazınız olursa arkadaşlar şuradan itiraz edeceksiniz. Sınav itiraz işlemlerine tıklayacaksınız. Burada sınav itirazı var arkadaşlar, soru itirazı var, sonuç itirazı var. Sizler sorulara itiraz edeceğiniz için şuradaki soru itiraz kısmına tıklayacaksınız ve itirazınızı buradan yapacaksınız. Şu an itirazda bulunamıyorsunuz çünkü sorular ve cevaplar henüz yayınlanmadı arkadaşlar. Saat 23.59'dan sonra hangi dersin hangi sorusuna itirazınız varsa buradan itirazda bulunabileceksiniz.
İtirazınızı nasıl yapacaksınız arkadaşlar? Onu da yine burası açıldığında, bu ekranlar açıldığında göstereceğiz. Diğer videomuzda anlatacağız. İtirazınızın cevabını nereden takip edeceksiniz arkadaşlar? Şurada itirazlarım var. İtirazlarımdan takip edeceksiniz. İtirazınızın durumunu, itirazınıza verilen cevabı buradan takip edeceksiniz. Sınav soru ve cevaplarını arkadaşlar sadece buradan itiraz edebiliyorsunuz. Çözüm merkezine yazarak veya farklı yollardan itiraz ederseniz itirazlarınız geçersiz sayılacak. Sadece buradan yaptığınız itirazlar değerlendirilecek. Evet arkadaşlar, sınav sorularına ve cevaplarına buradan ulaşabileceksiniz ve itirazda bulunabileceksiniz. Sınav sorularınız ve cevaplarınız yayınlandığında arkadaşlar tekrardan birlikte olacağız ve sınav sorularını, cevaplarını birlikte inceleyeceğiz. Sınav sorularına itirazınız varsa itirazda nasıl bulunacaksınız, nasıl itiraz edeceksiniz onu da göstereceğiz. Sınavla ilgili arkadaşlar yorumlarınızı bekliyoruz. Videonun altına yorumlarınızı yazabilirsiniz. Şimdilik videomuzun sonuna geldik. Sorular ve cevaplar yayınlandığında görüşmek üzere. Hoşça kalın.